Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu gördüğünüz nefis bisküvi pastasını tencerede yaptım. Herhangi bir pasta kalıbını kullanmaya gerek duymadan sevdiğimiz o eski ama eskimeyen güzel lezzet bisküvi pastasını tıpkı bir yaş pasta görüntüsünde tencerede yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben de size elimden geldiğince güzel bir video hazırlamaya çalıştım. Bu da dilimli hali artık. <clears throat> Gerçekten çok güzel oldu. Biz çok beğeniyoruz. 2-3 seferdir artık böyle çocukların isteği üzerine sürekli yapar oldum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. İlk yapışımda arasına krema yapmıştım ama <clears throat> sütle ıslatmamıştım. İkinci ve üçüncü deneyişlerimde sütle ıslatmayı tercih ettim. Gerçekten sütle ıslatınca daha güzel oldu. Daha kek kıvamını aldı. Daha böyle yumuşacık oldu. Üzerinde krem şantiyle kapladım. Biraz da çilekle süsledim. Gerçekten hem şık hem de lezzetli böyle hafif bir pasta çıktı ortaya. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Orta boy bir tencereme 3 su bardağı süt alıyorum. 2 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı şeker ve 1 yumurta sarısı ekleyip sütüm daha soğukken çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum ki nişasta pişerken topaklanma yapmasın. Sonra orta ateşte 5-6 dakika koyulaşıp muhallebi kıvamına gelene kadar pişirdim. 80 gramlık bir paket çikolata, bir kaşık tereyağı ve bir tane vanilya ekledim piştikten sonra, ocağın altını kapadıktan sonra yine çırpma teliyle karıştırarak kremamı hazırlamış oldum artık. Çok da kolay ama çok da kıvamlı, tadı nefis bir kremadır. Çikolata kullanmak istemezseniz ya da evinizde o an yoksa bir yemek kaşığı kakao da kullanabilirsiniz arkadaşlar çikolata yerine. O da aklınızda bulunsun. Toplamda 2 paket sade, 2 paket kakaolu petibör bisküvi kullandım. Tencereme ben karnıyarık tenceresi diye adlandırdığımız tencerede yapmayı uygun buldum. Gerçekten o tencerede boyutu çok güzel oluyor. Streç folyo yayıyorum tencerenin dibine. Ve bir paket kakaolu bisküvi, bir paket de sade bisküviyi elime alıp arasına krema sürüp ikisini birbirine yapıştırıp tencereye sırayla hepsini dizdim. Bütün boşluklar dolana kadar. Aralara yine kremadan sürebilirsiniz. Kremanız fazla kalırsa ya da son kalan kremayı artık pastanızın üzerine de dökebilirsiniz. Bir yemek kaşığı çok fazla dolu olmayacak şekilde iki bisküviyi birbirine yapıştıracak şekilde yeterli oluyor zaten.
Bir sade, bir kakaolu olacak şekilde tenceremizde hepsini diziyoruz. Kremanız katılaşır gibi olursa işlemleri biraz tabii ki çabuk çabuk yapmak gerekiyor, fazla beklemeden. Katılaşmaya başlarsa eğer çırpma teliyle sürekli çırpın böyle arada 5-10 dakikada bir. Çok fazla koyulaşmasına izin vermemiş olursunuz. Evet, bu şekilde artık yavaş yavaş tencerem dolmaya başladı ve doldu. Ufak tefek kırılan bisküvileri de gördüğünüz gibi böyle aralara sokuşturdum. Bir su bardağı kadar da sütüm var arkadaşlar. Kaşıkla bütün bisküvilerimi ıslatacak şekilde, evet, her yerine gezdirdim. Sütle ıslatınca daha güzel oluyor lezzeti. 2-3 saat buzdolabında beklemesi yeterli ama bir gece de bekletebilirsiniz. Ama 2 saat sonra hemen çıkartıp kreması da çok güzel donmuş oluyor. Bisküviler de iyice yumuşamış oluyor. Üzerini süsleyip afiyetle yiyebilirsiniz. Bütün sütü boşalttıktan sonra bisküvilerin üzerine streç folyoyu artık ağız kısmına da üst kısmına da kapatarak, şimdi göstereceğim size nasıl olduğunu. Elimle de iyice bütün bisküvileri birbirine yaklaştırdım ki iyice sıkışıp birbirine yapışsınlar diye. Evet, bu şekilde de streç folyoyu üzerine kapattıktan sonra güzelce elimle sıkılaştırarak bastırdım ve bütün kalıp şeklini, hani kalıp şeklini alsın diye elimle bastırarak, evet, aynı bu şekilde gördüğünüz gibi elimle bastırarak hepsini birbirine sıkılaştırmış oldum. Ve ertesi gün, ben bir gece beklettim. Ertesi gün kalıptan, tencereden çıkardım. Gördüğünüz gibi artık yumuşacık kek gibi olmuştu içi. Evet. Şimdi streç folyodan çıkartıp artık krem şantiyle sıvama ve süsleme işlemlerine geçeceğim. Artık istediğim kıvamı aldı. Bir pasta tabağına güzelce yerleştiriyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi üzerinin kaplama aşamasına gelelim arkadaşlar. 2 paket krem şanti, bir kutudan çıkan hani 2 poşet krem şantiyi 1 su bardağı suyla, çok pardon, 1 su bardağı sütle güzelce çırptım ve buzdolabında bir 5-10 dakika kadar bıraktım. Soğuması ve biraz daha katılaşması için, rahat sıvamak için.
Siz de 2 paket krem şantiyi bir su bardağı sütle çırpıp pastanın üzerine sıvama yapabilirsiniz. Evet, görüntüsü bu şekilde artık çıplak hali. Krem şantim de hazır. Şimdi artık pastanın üzerine krem şantimi ekleyeceğim ve güzelce kaşık yardımıyla güzelce pastamı kaplayacağım. Zaten pasta oldukça düz hatlara sahip olduğu için sıvaması da oldukça kolay oluyor arkadaşlar. Evet. Dediğim buydu başında. İsterseniz krem şantinin üzerine çikolata sosu da ekleyebilirsiniz. O da çok güzel oluyor. İsterseniz kremayla çikolata eritip de dökebilirsiniz pastanızın üzerine. Ama ben bu sefer sadece meyve kullandım. Krem şantiyle de güzelce pastamı sıvadıktan sonra kalan krem şantimi de arkadaşlar sıkma torbasına doldurup pastamı süslemeye devam ettim. Siz isterseniz bu halde de bırakabilirsiniz. İsterseniz üzerine başka şekilde de süsleyebilirsiniz. Buraları biraz hızlandırdım artık sıvama aşamalarını. Evet, sıvama işlemi artık bitti. Biraz yeşil fıstıkla süsledim pastamın kenarlarını. Sonra da kalan krem şantiyi yine sıkma torbasına doldurup üstünü ve kenarlarını da o şekilde süsleyip artık onu normal bir yaş pasta haline döndürmeye çalıştım elimden geldiğince. Evet, kalan krem şantimle de bu şekilde arkadaşlar ben süsledim. Siz yine dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Kenarlarına da böyle biraz hava kalsın diye kalan krem şantimi de alt kısımlarına böyle sıktım. Gerçekten de hoş bir görüntü çıktı ortaya.
7-8 tane kadar da çileğim vardı. Üzerine dilimleyip çileklerimi yerleştirdim en son. Ve pastam artık hazır hale gelmiş oldu. Gerçekten de dışarıdan baktığınız gibi, baktığınız zaman normal hazır bir pastaya benziyor dış görünüşü. Ama aslında o sadece bir bisküvi pastası. Ama lezzetine kefilim. Kesinlikle denemenizi isterim. Hemen dilimlenmiş halini de göstereyim size. İstediğiniz büyüklükte tabaklarınıza göre üçgen dilimler kesip servise sunabilirsiniz. Bu da dilimlenmiş hali arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videoları çekerken gerçekten çekip birleştirmesi, seslendirmesi hepsi sizler için ama oldukça emek veriliyor. İzledikten sonra beğenirseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerle, bilgilerle buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.